Avrupa Birliği ve Türkiye Ulusal Ajansı Erasmus lansmanındayız. Yanımızda İl Milli Eğitim Müdürü Metin Yalçın var. Erasmus lansmanı ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz Metin Bey?
Erasmus Plus Avrupa Birliği projeleri olarak bizim halk dilinde veya da bizim dilimizde ifade ediliyor. Özellikle eğitim programlarıyla ilgili hareketlilikler var. Şu anda bizim lansmanını yaptığımız programda Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Erasmus Plus akreditasyon projelerine başvuruda bulunmuştuk. 81 il başvurduğu gibi. Ve 3 alanda zaten 3 alan açılmıştı. 3 alanda da bizim ilimiz akredite oldu. Ulusal Ajans tarafından akredite edildi. Bu 3 alanda akredite edilen il sayısı Türkiye'de 11 tane. 11 ilden bir tanesi. Onun için çok mutluyuz. Ne yapıyoruz, ne yapacağız? Artık okullarımız bu staj, öğretmenlerimiz eğitime yönelik Avrupa Birliği ülkelerinde yapacakları çalışmalarda bize müracaat edecekler İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak. Biz onların değerlendirmesini yapıyoruz ve onların o projelere katılıp katılmama noktasındaki şartları tutup tutmadığına göre bir elemeden geçirerek onları belirliyoruz. 2021 yılı ilk yılımız bu akredite olan proje kapsamında. Dolayısıyla ilk yılda bizim Afyonkarahisar ilimizden yaklaşık 58 kurumumuzdan 400 civarında öğretmen ve öğrencimizi okul eğitimi, yetişkin eğitim ve mesleki eğitim alanında yurt dışı staj, işbaşı eğitim ve diğer kurslara göndermiş olacağız. Mayıs ayı itibariyle başladık öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi göndermeye. İnşallah 2022 yılının sonunda 400 tane öğretmen ve öğrencimizi 58 kurumumuzdan bu Avrupa ülkelerinde stajdır, kurstur, işbaşı eğitimdir gibi bir takım hareketliklerden geçirmiş olacağız. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum ki 2021 yılı için almış olduğumuz bütçe gerçekten biraz önce konuşmamda da ifade ettiğim gibi İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Adana'dan sonra en büyük bütçeyi alan 6. sırada bir iliz. İnşallah bundan sonraki yıllarda 2022, 2023, 2024, 25, 26, 27'ye kadar devam eden bir süreç bu. Artarak devam edecek. Hedefimiz 4000'e yakın, 4000 civarında öğretmen ve öğrencimizi bu yurt dışı eğitim imkanlarından faydalandırmak ve 4 milyonun avronun üzerinde bir bütçeyi ülkemize kazandırarak öğretmen ve öğrencilerimize eğitim adına harcamasını sağlamaktır. Ben emeği geçen tüm ekibimize, katılımcı okullarımıza, kurumlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu noktada artarak devam eden bir ivmeyle daha fazla öğretmen ve öğrencimizi bu eğitim hareketliliğinden faydalandırmış olacağız.
İnşallah çok önemli bir çalışma. Teşekkür ediyoruz bilgilendirmeniz için. Sağ olun Metin Bey.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ve yaşlı öz bakım uygulamalarını gerçekleştirdik. Bu kapsamda hastalara ziyaret ettik ve öz bakım uygulamalarını
Projesi adına İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, müdürümüze,
Olarak yaşadım. Gerçekten de çok teşekkür ederim. Benim uçak korkum vardı. Uçak korkumu da